Bebek Colt ünlülüğünü kaybetti. Ve yankılıyor olabilir, yankılar. Çünkü şu an aradayım. Koridorum. Koridordayım. Neyse boşverin. Şimdiki. Burası söylemeyeceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. beş dakika falan video izleyeceğimiz video. O zaman hemen geçelim. Animasyonumuz burada arkadaşlar. Abone olup like atabilirsiniz. Ah. Bebek Colt yazdım, bunları falan çıkıyor yani. Hemen izleyelim. Wow, babası ölmüş Bebek Colt. Aga be. Dur artık. Elma yiyorlar. Wow. Ve ben sinirlendi. Sinirlenmedi aslında şurada. Ve bir dolara her şeyimi satacak mı? Evet, satıyor şu an. Satıcı Bel. Graf ve Baldi var. Onlar ne yapacak? Wow, altın. Onu hemen cebine koydu adam. Eleman. Altın Baldi ve artık düştü. Ve koltuğuna <laughs> oyuncaklarını oynuyor. En komik yerlerden birisi bence bu. Dur sesini kısayım. Evet. Al, verecek mi? Satın mı alacak? Yo, almadı. Aga be. Vurmuş bak. Ses edit. Üzüldü be. Sinirlendi. Ne yapacak? Banka soymaya mı başlayacak? Wow. beş yüz, beş yüz değil, elli bin dolar. He, burada oyun oynuyorlar. Tara ve Edgar. Mistik Kınırcı Edgar. Ve suçlu olduğunu gösteriyor burada. Onlar da suçlu olduğu için aralarını alacaklar galiba. Aynen. Aralarını aldılar. Ve bebek Colt yine burada. <laughs> Çok komik. Bebek Colt. İzleyelim bunu şimdi. Daha var biraz. Burada atıyor falan filan. Bir dakika falan daha izleyelim bitsin. Sonra zaten iyi, iyi sonunda bitiyor. Gösteririm hatta size.
Wow. Gerçekten bir aralar gerçekten biraz ünlüydü. Ünlüydü yani. Şu an ünlülüğünü biraz kaybetti yani kaybetti. Bebek Colt'a bakacağız. Çok tatlı. <laughs> Bebek Colt'un şapkası var. Wow. Ve bence geçelim, hatta sonunu göstereyim. Sonunda Bebek Colt mutlu oluyor. Bir sürü yemek var. Ve Bebek Colt da burada. Bebek Colt mutlu oluyor. Ve Belle de gülümsüyor. Ve burada da bitiyor. The end. Bu ne? Arkadaşlar ve bay bay. Görüşürüz.